Yıl sonu itibariyle hedeflerimiz tabii ki son derece önemli. Onlar da çok yüksek, üst seviyede gelecek. Cari açığımızda %6.4'lük bir hedef kondu. Türkiye olarak ki %6.4'ü hedeflersek, eğer orayı tutturursak başarı sayılacaktı. Ama görünen o ki inşallah %6'nın çok altında, yani %5,5'lar seviyesinde bir cari açıkla Türkiye bu seneyi kapatırsa 2015 yılı çok çok daha rahat bir sene olacak Türkiye için. Yapacağımız en büyük yanlışlardan bir tanesi bu olur. Yani Türkiye'de Yahudi ürünleri diye bir ayrım yapmak bizim tarihimize, bizim ecdadımıza ve bizim inançlarımıza aykırı bir şeydir. Millet olarak biz 1580'lerde İspanya'daki zulümden kaçan yüz binlerce Musevi'yi ülkemizi açtık, topraklarımızı açtık, bağrımızı açtık. Ülkemizi, vatanımızı onlarla paylaştık. Ve o günden sonra da tarihimizi paylaştık. Yani bugün bu ülkedeki birçok gelişmede, birçok her şeyde biz bunları beraber yaptık. Diğer taraftan Nazi Almanyası döneminde de Türkiye tüm Yahudilere, dünyadaki bütün Yahudiler olduğu gibi Avrupa'daki, Almanya'daki bütün Yahudilere de kucağını açtı. Ve on binlerce Yahudi'yi Türk pasaportu vererek Türkiye'ye getirdik. Yani onları kurtarma adına bunu yaptık. Bugün tekraren söylüyorum. Allah vermesin bir afet olsa İsrail'de oraya ilk giden Türkiye olur. Orayı kurtarmakla ilgili, yardımla ilgili ilk giden Türkiye olur. Onun için boykotla ilgili söylemlerde şunu söylüyoruz biz. Bugün Gazze'de yapılan İsrail'in yaptığı bir devlet terörüdür. İsrail'in hükümet olarak orada yaptığı bir vahşettir. Orada sivil vatandaşlara hedef gözetmeksizin katletmesi, sahilde oynayan çocuklara, top oynayan çocukları katletmesi, bebeklerin vücudunu paramparça etmesi, bu kabul edilebilir bir şey değildir ve biz bunu lanetle kınıyoruz. Ama diğer taraftan İsrail'in bu devlet terörünü açık açık bizzat çıkıp da onu haklı bulan ve destekleyen marka veya şirketler olmadığı sürece boykotta Türkiye olarak, yani insanlar olarak bizler çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün uluslararası piyasada, şirketlerde ve sermayede hiçbir ürünün Müslümanı, Yahudisi, Hristiyanı yoktur. Bugün bunu çok dikkat etmemiz, yani söylediğimiz sözleri veya attığımız adımları bunları düşünerek, bunları bakarak yapmak lazım. Boykotla ilgili bu söylediğim kriterlerde, yani İsrail'in yapmış olduğu bu terörü, hükümet olarak İsrail hükümetinin yapmış olduğu bu terörü karşılar şekilde bir boykota evet, ama onun dışında böyle ırkçı bir yaklaşımla, yani Yahudi ürünleri gibi bir ürün şey yapmak son derece yanlış olur diye düşünüyorum. Onun için ben Türkiye gereğini aklıyla yapacaktır. Türkiye gereğini vicdanıyla yapacaktır. Bugüne kadar olduğu gibi. Türkiye ile İsrail yaklaşık olarak yıllık bazda baktığımız zaman 5 milyar doların üzerinde ticaret hacmi olan iki ülkedir. Şirketler kendi arasında, yani Türk ve Yahudi şirketleri kendi aralarında ticaretlerini yapmaya devam edecektir bundan sonra da.
Kuru fasulyesini yedik.